Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size D J I'ın yeni çıkartmış olduğu aksiyon kamerası olan Osmo Nano'yu tanıtıyorum. Ben kutu açılımını daha önce yapmıştım ancak içindeki parçaları yine tek tek kutudan çıkartarak size göstereceğim. Öncelikle kutunun üzerine bakalım neler yazıyor. Gördüğünüz üzere bu yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli, aynı zamanda altmış dört gigabaytlık modeli de var. Ancak satın almak isteyenler için kesinlikle yüz yirmi sekiz gigabaytı tavsiye ediyorum. Çünkü birkaç videodan sonra hafızanız zaten dolmuş olacak. Özellikle dört K yüksek F P S oranlarında çekim yapıyorsanız kesinlikle yüz yirmi sekiz gigabayt almalısınız. Hemen kutunun etrafında dolaşmaya başlayalım. Üst tarafta herhangi bir şey yok. Yan taraflarına baktığımızda sensörünün bir bölü bir nokta üç inç olduğunu söylüyor. Ki bu boyutlardaki bir nano kamera için oldukça iyi. Daha sonra burada görebileceğiniz üzere dört K altmış F P S oranında çekim yapabiliyorsunuz. Kayıtlarınızı on bit olarak alabilirsiniz. Genelde kameralarda, bu tip aksiyon kameralarında sekiz bitlik bir çekim yapabiliyorsunuz. on bitlik çekim renklerinizin daha zengin ve daha doygun olduğu anlamına geliyor. Aynı zamanda bu kameranın dört bir tarafı mıknatısla donatılmış durumda. Bu mıknatısların ne işe yaradığını birazdan videoda anlatmaya başlayacağım. Asıl bakmamız gereken taraf arka kapak. Burada satın aldığınızda kutunun içinden neler çıkabileceğini görebiliyorsunuz. Kameranın kendisi var. Daha sonra bir koruma bandı göreceksiniz. Magnetik bir tutucu var. Boynunuza asmanız için gereken bir aparat var. Daha sonra tripoda tutturabilmeniz için gereken bir aparat ve şarj cihazı. Fazla vakit kaybetmeden kutuyu açmaya başlayalım. Şu şekilde kolaylık tanımışlar. Buraya kulakçığından tutarak içindeki ikinci bir kutuyu çıkartabiliyorsunuz. Bunu hemen kenara koyalım. Daha sonra kameranın kendisi karşımıza çıkıyor. Bu tek parça halinde değil, kenarlarından tutarak şu şekilde bastırarak şurada görebildiğiniz gibi bir kulakçıklar, mandallar var. Bu şekilde bastırarak üst tarafı alt taraftan ayırabiliyorsunuz. Bu kameranın dört bir tarafı mıknatısla kaplanmış durumda. Kameranın kendisini kenara koyalım. Birazdan açarak nasıl bir kayıt alabileceğinizi, kayıtlarınızı nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Ana üniteye baktığımız zaman burada şarj portlarını göreceksiniz. Yine kulakçıklar, mandallar sayesinde tutunma sağlıyor. Mıknatıs var. Mıknatısla tutturabiliyorsunuz. Aynı zamanda sağlam olması açısından kulakçıklar da yapılmış. Yan tarafında kayıt başlatma ve kayıt durdurma düğmesini göreceksiniz.
Bu aynı zamanda kameranızı açıp kapatmaya da yarıyor. Sağ tarafta ise D J I'nin kendi logosu var. Şimdi bu iki kamerayı, daha doğrusu ana üniteyi ve kamerayı birbirine bağlayalım. Bu şekilde oturttuğunuzda kilit mekanizması devreye giriyor. Herhangi bir düşme, sallanma söz konusu olmuyor. Buradaki açma kapama düğmesinden kameramızı açabiliriz. Kamera bu şekilde açık kalsın ve biz kenara koyalım. Daha sonra ikinci kutumuzu açmaya devam edelim. Bu kutuyu aparatlar için yapmışlar. İlk aparatımız şu şekilde. Kameranızı tripoda bağlamanız için gerekli bir aparat. Bu arada oynayabiliyor. Açıyı ayarlamanız gerektiğinde oldukça işinize yarayacak. Kameramızı ana üniteden ayırıp tripod aparatı üzerine yapıştırmaya çalışalım. Sizin herhangi bir kuvvet uygulamanıza gerek yok. Zaten kendisi halihazırda gördüğünüz gibi çekmesi de oldukça zor. Güçlü mıknatıslar sayesinde birbirini çekiyorlar ve bu şekilde kilit mekanizması devreye giriyor. Bu gördüğünüz deliğe tripod bağlayabiliyorsunuz. Hemen bir örnek yapalım. Şu noktasından bağlantı yapalım. Gördüğünüz gibi artık bunu bir selfie çubuğu olarak kullanmaya başlayabilirim. Tripod aparatından da şu şekilde altta gördüğünüz mandallara basarak aksiyon kameramızı yalnız bırakabiliyoruz. Daha sonra kutumuzda şu şekilde cama monte etmek için bir vantuz çıkıyor. Bunu tripod aparatıyla beraber kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde birbirine bağladığınızda artık bu iki aparat tek bir aparata dönüşmüş oluyor. Bunu da kenara koyalım. Daha sonra benim en çok sevdiğim parçalardan biri, bu arada ikisi bir arada geldi. Şu gördüğünüz boyun aparatı. Buradaki ipler sayesinde istediğiniz gibi boyunu şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra bunu boynunuza takacaksınız ve son olarak bu şekilde ikinci bir bağlantı aparatı çıkıyor. Şu şekilde kıskaca tutturularak şapkasına takanlar var. Kameranın kendisini alıyorum. Arka tarafı mıknatıslı. Ben henüz jelatinini üzerinden çıkartmadım. Ön tarafına da yapışıyor. Ancak güç biraz azalıyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Tekrar göstereyim. Kameraya tam denk gelmedi. Ancak arka tarafını tuttuğunuzda birazdan çıkacak sese lütfen dikkat edin.
Oldukça güçlü bir şekilde yapışıyor. Ayırması gerçekten çok zor. Bir köşesini ayırdığınızda hemen kavuşmak istiyor. Şu kısmını tişörtünüzün ya da kazağınızın altına koyduğunuzda kamerayı da bunun üstüne koyuyorsunuz ve çekime başlayabiliyorsunuz. Şapka aparatı demiştik. O da burada. Bunu da aldığınızda aparatın üst kısmına monte edebiliyorsunuz. Şu şekilde alt kısmı bunun üst kısmına gelecek şekilde çok fazla kuvvete gerek kalmadan gördüğünüz gibi hemen yerini alabiliyor. Daha sonra bu kıskacı istediğiniz herhangi bir bölgeye monte edebilirsiniz. Bu arada neredeyse bir aparatı unutuyorduk. Şu an aksiyon kameram aslında korumanın içinde. Bu şekilde ittiğiniz zaman gördüğünüz gibi koruması esas kameradan ayrılıyor. Ayrıldığında daha da küçülüyor. Neredeyse hiç fark edilmeden görüntüler yakalayabilirsiniz, videolar çekebilirsiniz. Benim D J I'ın Osmo Nano aksiyon kamerası için söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız like butonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.